Kilis'teki BELEDİYE MEZBAHASI'NDA İNSAN SAĞLIĞI HİÇE SAYILIYOR. Hijyenden uzak mezbahane bir vatandaşın amatör kamerasına yansıdı. Başıboş kedi ve köpeklerin de yer aldığı görüntülerde sağlıksız etlerin hangi koşullarda insanlara ulaştığı gözler önüne seriliyor. Kilis'te BELEDİYE mezbahasında çekilen görüntüler hayvanların hijyenden uzak, sağlıksız koşullarda kesilip vatandaşa pazarlandığını ortaya koydu. Bir vatandaşın amatör kamerasına yansıyan görüntülerde mezbahanın orta yerinde serilen etlerin üzerinde sokak kedilerinin dolaştığı görülüyor. Ulu orta yerde bırakılan etlerden nasibini alan kedilerin kesim alanına rahatlıkla girip çıktığı da görüntülere yansıdı. Sokak köpekleri de mezbahanenin çeşitli alanlarını kendine mesken etmiş durumda. Bunun yanı sıra kesim için getirilen hayvanların da sağlıksız ortamlarda beklediği görülüyor. Halkın sofrasına ulaşan etlerin mamul hale getirildiği mezbahanenin durumuna ilişkin bilgi almak istenen belediye yetkililerine ise ulaşılamadığı iddia edildi.